Saatlerce ruhsal ve düşünsel konularda takılıp kalıyor olabilirsiniz. İç mimarlar çocuk odalarında maviyi kullanırlar. Neden? Kan akışını yavaşlatan bir renktir. Eğer mavi haddinden fazla kullanıyorsanız size hüzün verebilir. Eğer birinci sırada maviyi tercih ettiyseniz sizin gücünüzün sırrı sessizliğinizde ve bilgeliğinizde olabilir. Size söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Sen benim muhatabım değilsin. Muhatap? Peki bu kelimeyi doğru mu okudum? Unutmayın. Bazen bir noktanın çok şey ifade ettiğini görebiliriz. Yahya Kemal Beyatlı'nın da dediği gibi Türkçe ağzımda annemin ak sütü gibidir. Çıkarcı insanlara eyyamcı denir. E günümüzde yok mu? Yığınla hem de. Hatta şu an bile etrafınızda eyyamcı olarak adlandırabileceğiniz nice isim aklınıza geldi değil mi? Gösteriş meraklılarına Eyyam Reisi derlermiş. E ne diyelim, evlerden ırak. Denizin, gökyüzünün, huzurun, sonsuzluğun rengi mavi. Kırmızının zıddı mavi. Genelde soğuk bölge insanlarının tercih ettiği bir renk olan mavi, güven veren bir renktir. Sakinliği, sadakati, yeteneği, görev bilincini ifade eder, aynı zamanda da şifanın rengidir mavi. Ressamlar maviyi derinlik ve soğukluk etkisi verebilmek için kullanır. Toplumsal açıdan da dinsel inançları güçlendirdiği düşünülen bir renktir mavi. Birçok kültürde mavi dürüstlüğün de sembolü. Türkler için de önemli bir renktir tabii ki. Özellikle turkuaz mavisi. Hatta Osmanlı'da da mavinin tonları çok kullanılmıştır. Selçuklu döneminde yüksek mevkidekiler gök mavisi giyerdi. Yine bizi kötülüklerden koruduğuna inanılan, kerameti kendinden menkul nazar boncuğu da var. Kerameti aslında renginin mavi oluşundandır. Çünkü mavi kan akışını yavaşlatan bir renktir. Eski Mısır'a bakınca en önemli tanrılarının renginin mavi olduğuna inanılırmış. Yine eskiden İngiltere'de gelinler gelinliğin üzerinde mavi renkte bir kurdele taşırlarmış. Orta Çağ resimlerine baktığımızda da Meryem Ana giysisinin de mavi olduğunu görüyoruz. Ama neden? Mavinin gökyüzünün rengi olduğu, hatta cennetin rengi olduğu imajının verilmek istenmesinden dolayı. Hani her şeyin azı yarar, ortası karar, çoğu zarar deriz ya. Eğer mavi haddinden fazla kullanıyorsanız size hüzün verebilir. Yaşam arzusunu artırdığından dolayı beyin epifizini uyarıcı bir renktir mavi. İç mimarlar çocuk odalarında maviyi kullanırlar. Neden? Kanı kaynayan çocukların yaramazlıklarını azaltmak için. Eğer birinci sırada maviyi tercih ettiyseniz bu sizin nazik, yumuşak, barışçıl biri olduğunuzu ifade eder. Sürekli varlığına anlam arayanların rengidir mavi.
Çevrenize huzur veren bir yapınız var ve sözünüze inanılır, size güvenilir. Yanınızda bulunan kişi kendisini güvende hisseder. Şöyle bir durum da var. İlk sırada maviyi tercih ettiğinizde çok fazla böyle içinize kapanık olma durumunuz da var. İlk sırada mavinin tonlarından turkuazı seçtiyseniz hayat dolusunuzdur. Sıra dışı fikirleriniz dikkat çekecektir. Kendinizi çok çok iyi ifade ediyorsunuz anlamı taşır turkuaz ama aşırı hayalperest olduğunuz gerçeğini de unutmamak gerekir. Peki ben ikinci sırada maviyi tercih ettim. Bu ne demek oluyor? Sizin gücünüzün sırrı sessizliğinizde ve bilgeliğinizde olabilir. Hem sakinsinizdir hem de duygu durum bozukluğu yaşıyor olabilirsiniz. Amacınız başarılı olmaksa kendinizi ifade edebilmeyi de öğrenebilmelisiniz. Yine turkuazsa seçtiğiniz ikinci renk, kendinizi insanlardan soyutlamanız gerekiyor. Neden? Çünkü kullanılmaya müsaitsiniz. Öte yandan tutkularınızı da aşırıya kaçmadan yaşamalısınız. Bunları kim söylüyor? Max Luscher gibi renk terapistleri söylüyor. Üçüncü sırada maviyi seçtim. E ne olmuş? Durun bakalım ne olmuş. Saatlerce ruhsal ve düşünsel konularda takılıp kalıyor olabilirsiniz. Gündelik hayata dönmekte zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Bardağın habire boş tarafına bakmakla birlikte dünyanın kötülüğünden de korkuyor olabilirsiniz. Bunlardan çıkmanız gerekiyor. Yine burada da seçtiğiniz renk mavinin tonlarından turkuvazsa içe dönüş seyahatinizi başlatmalıymışsınız. İçinize dönün, içinize. Gelişiminiz için bu bir fırsat. Diyelim, başka bir renkte görüşmek üzere. Doğru Bildiğimiz Yanlışlar serimizin Galat-ı Meşhurların ikinci bölümüyle yeniden karşınızdayız. Bu bölümde sıklıkla başvurduğumuz, doğru bildiğimiz, yanlış olduğunu bilmediğimiz kelimelerin doğrusu neymiş ona bakacağız. Öyle değil, böyle söyleyeceğiz. Şimdi size söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Umarım beni gayleye alırsınız. Seni kayleye almıyorum. Beni neden kaideye almadın? Gayleye, gayleye, kayleye, kaideye. Ben bunların ne anlama geldiğini şahsen bilmiyorum. Hiç hesaba katmamak, dikkate almamak, önem vermemek. Bunu demek istemiş olabilir misiniz? İyi de bunun doğrusu kale almamak değil mi? Hani o A sesi uzun söylenenden. Doğrusunu kale almamak şeklinde söylemediğiniz takdirde inanın kimse sizi kale almaz. Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı, çık. Hatırladınız değil mi bu repliği? Evet evet, yanlış değilsiniz. O filmden. Çok da güzel bir film. Gaz sıkışması sonucu meydana gelen patlamayla Logar kapağı yerinden fırladı. Ne? Komutan Logar'ın kapağı da mı varmış? Komutan Logar'la karıştırmayın. Logar değil, Rogar. Değerli arkadaşlar, Rogar bir kanalizasyon bacasıdır. Kusura bakma, sen benim muhatabım değilsin. Muhatap? Peki bu kelimeyi doğru mu okudum? Gelin dilerseniz birlikte bakalım. Dilimize Arapçadan geçen muhatap kelimesinin kökü hitaptır. Hitap, söz söylemek, konuşmak, karşındaki kişiye bir şey anlatmak anlamına denirken muhatap kelimesi de hitap edilen ve konuşulan kişi demek. İyi de biz bu kelimeyi doğru mu okuyoruz? Doğrusu biraz evvel benim söylediğim gibi muhatap değil tabii ki. Ben ne yaptım? İki T ile söyledim. Bu yanlış. Tek T ile yazılır. İlk A uzun söylenir. Doğrusu muhataptır. O halde muhatap demiyoruz. Ne diyoruz? Muhatap. Şayet ek alırsa son ses yumuşar. O zaman da muhatabı unutma. Ben senin muhatabınım. Nevi şahsına münhasır. Türü kendisiyle sınırlı, başka bir örneği yok demek. Televizyonlarda, dizi ve sinemalarda münhasır olarak duyuyoruz bu kelimeyi. Burada A sesi kısa söylenir. Nasıl? Münhasır. Bazen munhasır olarak da duyuyoruz ne yazık ki ama öyle söylenmez. Böyle söylenir. Nevi şahsına münhasır. Gelelim Hamit'e. Allah'ın doksan dokuz isminden biridir ve anlamı da övgüye layık olan demektir. Dolayısıyla A sesi kısa okunur. Nasıl? Hamit. Eğer A sesini Hamit olarak okursak bu sefer anlam değişir. Hamd eden, şükreden anlamına gelir. Adı Hamit olanlara sevgiler. Rakım, yükselti anlamına gelen rakım bir yerin deniz seviyesine göre yüksekliği demek. Genellikle bu bilinen düzey ortalama deniz seviyesi. Peki biz rakımı doğru mu söylüyoruz? Genelde rakım ile rakımı birbiriyle karıştırıyoruz. Rakım buzlu olsun denebilir ama bir dağın yüksekliğinden bahsediyorsak eğer A sesini uzun söylemeliyiz. Nasıl? Rakım. Örneğin Ağrı Dağı'nın rakımı, Süphan Dağı'nın rakımı gibi. Meskün mahal, oturulan yer, yerleşim yeri anlamına gelir. Eğer meskün mahalde aracınızla seyir halindeyseniz, belirlenen kuralların dışına da çıktıysanız ne olur? Cezayı yersiniz değil mi? Maalesef yanlış telaffuz edenlerin herhangi bir cezası yok. Bazı spikerler meskun mahal diyor mesela. Bu yanlış. Doğrusunu söylemeliler. İnce u'yla meskun olarak söylemeli. Diyemiyorsak ya yerleşim yeri diyelim ya da u'nun üzerine şapka koyup meskün olarak söyleyelim. Meskun mahal yanlış, meskün mahal doğru. Arda vurdu, top direkten döndü. Veyahut bayrak direği, elektrik direği, orta direk var mesela değil mi? Biri bu, direk. Ağaçtan veya demirden yapılan uzun, kalın destek. Diğeri ise dilimize Fransızcadan geçen sonunda T harfi olan direkt, dolaysız, aracısız, doğruca. İki sesli harf yan yana geldiğinde maalesef zorlanıyoruz. O T harfini atıp direkte direk diyoruz. Top oradan direkt kaleye vurdu. Topu kaleye vuran direkse şayet nasıl vurabilir? Öğrenci sınıfını direkt geçti. Allah Allah. Bu kullanımlar yanlıştır. Oysa sondaki T harfini söyleseydik daha anlamlı olacak. Direkt değil, direkt. Eğer Direkt demekte zorlanıyorsak doğru, doğrudan, dost doğru da diyebiliriz. Bazen bir noktanın çok şey ifade ettiğini görebiliriz. Gelin yanlış söylenişini, karıştırılışını sıklıkla duyduğumuz mütevazı ve mütevaziyi konuşalım biraz. Biraz evvel bahsettiğimiz o nokta vardı ya, onsuz söylediğimiz mütevazı ne demek? Alçak gönüllü. O mütevazı bir insandı. Burada mütevazı derken kastımız onun alçak gönüllü oluşu, öyle değil mi? Peki mütevazi de alçak gönüllü demek değil mi? Biz hep böyle biliyorduk. Doğrusu bu zannediyorduk. Hayır. O zaman doğrusunu gelin birlikte öğrenelim. Mütevazi ne demek? Paralel. Şimdi gelin biraz evvelki örneğimizi mütevazi olarak okuyalım. O mütevazi bir insandı. O paralel bir insan. E oldu mu? Bence de olmadı. O halde ne yapacağız? O noktaya dikkat edeceğiz. Mütevazi değil, mütevazı. Unutmayın, Yahya Kemal Beyatlı'nın da dediği gibi Türkçe ağzımda annemin ak sütü gibidir. Menfaatini düşünen ve güne göre davranan, gününü gün eden çıkarcı insanlara eyyamcı denir. Eyyam kelimesiyle yapılan, ki eyyam günler anlamına gelir. Eyyam kelimesiyle yapılan bazı deyimlerde de hemen hemen aynı anlam mevcuttur. Eyyam dostu, iyi gün dostu, eyyam efendisi, dal kavuk gibi. Dilimizde eskiden kullanılan ama bugün unuttuğumuz bir de Eyyam Reisi deyimi var. Bu deyimi hiç duydunuz mu? Gelin anlatalım onu. Eskiler sabit ve tutarlı bir tavır içinde olmayıp rüzgara karşı şekil alan kişilere Eyyam Reisi dermiş. Zamanında gemilerin kürekle seyre çıktığı kadırgalar devrinde forsaların nefeslerini açmak ve zinde bir kuvvetle kürek çekmek üzere hep bir ağızdan tempo tutarak söyledikleri Heyamola tekerlemesinin kaynağı hakkında iki rivayet var. Bunlardan ilki hey ya Mevla yakarışının bir kısaltması, diğeri de Eyyamola temennisidir. Uygun rüzgar ve müsait eyyamın her iki rivayet içinde geçerli olduğunu söylemeye gerek yok sanırım. Hani nabza göre şerbet verip karşındaki kişinin mizacına uygun davranarak menfaatlerini muhafaza eden o insan tipleri vardır. Bu davranışın örnekleri her çağda fazlasıyla da görülebilir. E günümüzde yok mu? Yığınla hem de. Hatta şu an bile etrafınızda eyyamcı olarak adlandırabileceğiniz nice isim aklınıza geldi değil mi? Neyse biz konumuza dönelim. Eyyam Reisi tabiri nereden çıkmış? Peki bunu kim icat etmiş? Değerli arkadaşlar, bu sözü gemiciler icat etmiştir. Gemicilerin sıkça telaffuz ettikleri rüzgar kelimesinin bilinen yel ve esinti anlamı dışında bir de zaman, devir, çağ, yaşanılan günler ve ikbal, talih, nüfuz anlamları vardır. Eski gemiciler müsait rüzgar altında zaten rotasına uygun seyretmekte olan bir geminin dostlar alışverişte görsün diye idaresini ele almaya yeltenen gösteriş meraklılarına Eyyam Reisi derlermiş. Bu tavır halkın dilinde de Eyyam Reisi diye anılmış ama anlamına biraz daha hayhaycılık, evetçilik, dalkavukluk eklenmiş.
Ama bir farkla, dal kavukluk kişiye bağlıyken Eyyam Reisliği zamana bağlıdır. Rüzgar nereden eserse oradan ses verir. Hani bu düşüncede bir şairin "Ger bana uymazsa eyyam, uyarım eyyama ben" dediği bir dizesi vardır. Halkın diline zaman sana uymazsa sen zamana uy şeklinde yansıyıp sanki bir kural gibi yerleşen bu kasıtlı söz bize göre tam da eski Eyyam Reisi tipini tarif etmektedir. E ne diyelim, evlerden ırak.